Merhaba arkadaşlar, hocalara geldiniz, hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda büyük bir bomba patlatacağız. Bombanın adı Z puan ve T puan. Z ve T puan sorularında oldukça zorlanıyoruz ama bugünkü videodan sonra artık bu zor soruları, zorlandığımız soruları çok kolay çözmeye başlayacağız. Evet, muhtemel onuncu sorumuz ölçme değerlendirmeden gelmesini beklediğimiz Edebiyat öğretmeni Kanat Bey yaptığı sınavın ortalamasını altmış, standart sapmasını on, dağılımı normal olarak bulmuştur. Aşağıdaki tabloda üç öğrencinin bu sınavdan aldığı Z puanlar verilmiştir arkadaşlar. Öğrencilerimiz Altay, İrfan Can, Ferdi artı bir, artı iki, eksi iki Z puanlar alınmış. Bu verilere göre aşağıda yapılan yorumlardan hangisi yanlıştır diye soruluyor bize. Yanlış olan seçeneği bulmaya çalışacağız. Şimdi bu tip tablo sorularında zorlanıyoruz. Fakat burada basit bir yolumuz var. Sizden şunu istiyorum. Bir takım bilgiler ezberleyeceksiniz. Düz bir çizgi çekiyorsunuz. Çizginin ortasına sıfır yazıyorsunuz. Buraya ortalamayı yerleştiriyorsunuz. Daha sonra artı bir çarpı standart sapma, artı iki çarpı standart sapma, artı üç çarpı standart sapma. Bir de bu tarafına eksi bir, eksi iki, eksi üç çarpı standart sapmaları yazıyorsunuz. Bunlar öğrencilerin aynı zamanda ham puanlarını bize gösterecek. Daha sonra ortalamanın altına Z puan belirtiyorsunuz. Z puan ortalamanın altında sıfır, artı bir, artı iki, artı üç, eksi bir, eksi iki, eksi üç yazıyorsunuz arkadaşlar. Sonra bir de T puanları yerleştiriyorsunuz. T puan Z puanın sıfır olduğu ortalama kısmına elli yazıyorsunuz. altmış, yetmiş, seksen, kırk, otuz, yirmi. Ezberleyeceğimiz bilgiler bunlar olacak. Normalde Z puanın formülü öğrencinin aldığı puan eksi aritmetik ortalama bölü standart sapmadır. T puanın formülü Z puan çarpı on artı ellidir. Fakat bu tip sorularımızda kesinlikle formüllere bulaşmıyorsunuz. Gösterdiğimiz kısa yoldan soruyu çözmeye çalışıyorsunuz. Şimdi verilen bilgiler üzerinden sorumuzu ilk kez okuyoruz tekrar. Edebiyat öğretmeni Kanat Bey yaptığı sınavda sınavın ortalamasını altmış, standart sapmasını on, dağılımı normal olarak buldu. O zaman düz bir çizgiyi çekiyorsun. Çektikten sonra ortaya aritmetik ortalamayı yazacaksın. Aritmetik ortalamamız kaç çıkmış arkadaşlar? Aritmetik ortalama altmış çıkmış. Daha sonra artı bir çarpı standart sapma artı iki artı üç diyorduk bakın. O zaman altmış, yetmiş, seksen ve doksan.
Eksi bir çarpı standart sapma, yani on ile eksi biri çarptım, altmıştan düştüm elli, kırk ve otuz arkadaşlar. Bunlar bana neyi gösterdi? Ham puanları gösterdi. Daha sonra Z puan demiştik. Ben neyi ezberlemiştim? Aritmetik ortalamanın altına Z puanı sıfır olarak yazarım. Artı bir, artı iki, artı üç, eksi bir, eksi iki, eksi üç şeklinde belirttim arkadaşlar. Sonra T puan. T puanlar ortalamanın altına elli yazıyordum. Onar onar artırıyordum. altmış, yetmiş, seksen. Onar onar düşürüyordum. kırk, otuz ve yirmi. Ezberleyeceğim tek yer aslında şu alt taraftı. Orada verilen bilgileri buraya yerleştirdim. Şimdi Altay adlı öğrencimiz Z puanı kaç çıkmış? Artı bir çıkmış. Altay'ı artı bire yerleştiriyoruz. Altay Z puanı artı bir çıkmış. Devam ediyorum. İrfancan Z puanı artı iki çıkmış. O zaman İrfan Can Z puanı artı iki olduğu noktada. Devam ettim. Ferdi eksi iki çıkmış Z puanı. Eksi iki olduğu nokta şura. Ferdi'yi de buraya yazdım. Şimdi hiç soruma bakmadan yorum yapacak olursam Altay'ın ham puanı yetmiştir. Yani sınavdan aldığı puan yetmiş. Altay'ın Z puanını kendi verdi artı bir ve T puanı altmıştır. İrfancan'ın ham puanı sınavdan aldığı puan seksendir. Z puanını verdiler artı iki ve öğrencinin T puanı yetmiştir. Ferdi'nin kırk puanı var. Eksi iki Z puanını verdiler. T puanı da otuzdur bakın. Şimdi şunu söyleyebilirim. Burada İrfancan Ferdi'den kırk puan fazla almıştır. İrfancan Altay'dan on puan fazla almıştır. Altay'la Ferdi arasında otuz puan vardır gibi yorumlarımı rahatlıkla yapabilirim. Evet, birinci yorumumuza baktığımızda bizden yanlış olan istenmişti arkadaşlar. Altay sınavdan yetmiş ham puan almıştır. Hemen baktım. Altay'ın ham puanı kaçtı arkadaşlar? yetmişti. O zaman doğru mu? Doğru. İrfan Can ile Ferdi'den kırk ham puan fazla almıştır. İrfan Can Ferdi'den kırk puan fazla almıştır diyorsa seksen eksi kırktan evet kırk puan fazla aldığını gördüm. Bu sınavdan kırk beş ham puan alan öğrencinin T puanı otuz beştir diyor. Ham puanı kırk beş ise bakın ham puanın kırk beş olduğu nokta burasıdır. Ham puan kırk beş ise kırk ile ellinin ortası, Z puanı eksi bir buçuktur arkadaşlar. Peki T puanı kaçtır? T puanı otuz ile kırk arasına denk geldiği için otuz beştir diyorum. Demek ki ham puanı kırk beş olan bir öğrencinin T puanı otuz beştir. Ham puan kırk beş, T puan otuz beş. O zaman bu yorumda doğru. Geçme notu elli ham puan olursa sınıfın yarısı dersten geçer. Geçme notu elli ham puan olursa Ham puanın elli olduğu nokta buraydı. Sınıfın yarısı dersten geçer diyor. Şimdi sınıfın yarısı yüzde ellisi zaten altmışın üzerinde. ellinin altında çok az bir kısım kalıyor bakın. elli ile altmış arasında alanlar da var. Yani eğer elli puanı ben ölçüt olarak belirlediysem öğrencilerin çoğunluğu bu dersten geçecektir. Ama burada bana ne diyor? Geçme notu elli ham puan alırsa sınıfın yarısı dersten geçer diyor. O zaman bu yorum yanlıştır. Yarısından daha fazlası dersten geçecektir. Hocam nasıl oluyor? Biraz daha anlat. Şimdi normal dağılım eğrisinde sıfır ile artı bir arasında sınıfın yüzde otuz dördü vardır. sıfır ile eksi bir arasında da sınıfın yüzde otuz dördü vardır. Artı bir ile artı iki arasında sınıfın yüzde on dördü, artı iki ile artı üç arasında sınıfın yüzde ikisi vardır. O zaman eksi bir ile eksi iki arasında da sınıfın yüzde on dördü vardır. Eksi iki ile eksi üç arasında sınıfın yüzde ikisi vardır. Yani eğer ki böyle bir sorumuz gelmedi ama gelirse üç veri daha ezberlersen tüm soruları çözersin. Yani yüzde otuz dört, yüzde on dört, yüzde iki. Devamında yüzde otuz dört, yüzde on dört, yüzde iki. E Z puan bakın burada elli olsaydı ham puan diyor. Yani Z puanın eksi bir olduğu nokta. Ham puanın elli olduğu nokta. Sınıfın yüzde ellisi dersten geçti. yüzde otuz dört de burada var. Demek ki yüzde seksen dördü dersten geçti. Fakat Denizli seçeneğinde bana yarısı dersten geçer diyor. Bu ifade yanlıştır. Geçme notu elli ham puan olursa T puanı kırk beş olan öğrenci dersten geçer diyor. Bakıyorum tekrar. Eğer ham puanı elli geçme notu olarak belirlediysem T puanı kırk beş olan öğrenci buradadır. kırk ile ellinin arasında. Yani bu öğrencinin ham puanı kaçtır? elli beştir. T puanı kırk beş ise ham puanı elli beştir. Geçme notu elli ise bu öğrencim dersten geçmiştir arkadaşlar. Bu grafiği çizerek, ezberleyerek yapacağım şey basitti. Düz çizgiyi çizdim. sıfır, artı bir, artı iki, artı üç, eksi bir, eksi iki, eksi üç Z puanlarım. elli, altmış, yetmiş, seksen, kırk, otuz, yirmi T puanlarım. Ortalamayı ortalamayı yerleştir. Eksi bir çarpı standart sapma, eksi iki çarpı standart sapma, eksi üç çarpı standart sapma. Bir de artı bir, artı iki, artı üç standart sapma. Bunu ezberlediğin takdirde bu tablo sorularının tamamını çözebilirsin. Demek ki ne yapıyoruz? Önce basit bir ezber yapıyoruz. Daha sonra tabloda verilen bilgileri bu ezberlediğimiz grafiğe yerleştiriyoruz arkadaşlar. Bir sonraki sorumuzda görüşmek üzere.